Ayancık Ali Kösrena Mahallesi burası. Bu yolun altında menfez var şu an. Burası tıkandı şu an. Açılmazsa bu yol komple aşağıya deniz kenarına kadar iner ve evler tehlike altında şu an. Son akşam saat on ikide bir başladı. Hala devam, e, sürdürmekte devamını. Yani bilmiyorum. E, son durum bu. Bunun hani e, durdurulması gerekiyor. Şu an tehlikede, evlerimiz tehlike altında şu an. Sahil kısmı hala deniz, e, dere yatakları taştı şu an. Yani bir an önce yardım bekliyoruz. İnşallah gelir.
Yollarda göçme falan oldu mu?
Evet, az ileride var. Buradan e, iki kilometre ileride şu an heyelan bölgesi. Orada şu an heyelan bölgesi oluştu. E, ekip, bir ekibimiz orada çalışıyor ama burayı da kimse görmüyor şu an. Bilmiyorum, bu akşam yani işimiz zor. Gerçekten zor. Ben bir öncesi bir sonrası yap. Hala geliyor.